Üç tane kutu varmış. Babacığım keşke üç tane kutu alsaydık ya.
Üç kutu daha mı olsaydı?
Evet.
Üç kutumuz kalmış değil mi? Şey, bu arada Enes nerede?
Evet. Bilmiyoruz.
Kardeşim merak etme, sana üç tane daha kutu getirdim.
Wow canım.
Ya bak gördün mü? Üç kutu daha geldi.
Evet. O zaman bugün ne yapıyoruz kardeşim?
Sporcu kartlar açıyoruz.
Yeni seriler almadık ama hologramlı aldık arkadaşlar.
Evet, hologramı çok istediniz arkadaşlar.
Evet.
Hologramın yenisi bulamadık, çıktı mı?
Evet, hiç yok.
Ama bu, bu var dediler. Bunu aldık. Sizler için aldık.
Evet.
Ve me
Belki burada topu bulabiliriz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Belki yine Pele'yi bulabiliriz.
Şöyle.
ve arkadaşlar
Bir de bir de bunları artık başka yerden aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çünkü yorumlara çok yazdınız. Arda çıkıyor, Messi çıkıyor diye. Biz de gittik
bu da
Bakalım çıkacak.
başka yerden aldık.
mekanik. Bu da mekanik.
Son transfer bu da.
Bu da son transfer. Bunu da başka bir yerden aldık.
Evet.
Bu sefer farklı yerlerden aldık.
Evet.
Önce kutu açılışına geçelim mi?
Evet. Kutu açılışına geçelim o zaman.
O zaman hologramlıyı Berk açsın.
Hologramlı.
Hologramlı ben çok seviyorum.
Biliyorsun bir, bir ara Berk hologramlıyı açtığında üçlü Pele'yi bulduydu değil mi?
Ben de. Evet. Şöyle ben de mekanik adamları açtım. Şöyle arkadaş.
Şurada bir tane daha bant var herhalde.
Evet.
İki bant yapmışlar.
Ben açtım babacığım.
Bir dakika. Tamam. Bir dakika dur.
Şöyle.
Şöyle hemen Berk'ten başlayalım.
Tamam.
Bir dakika.
Wow.
Oo, evet. E o zaman ne yapalım?
Oo.
Şöyle üç tane. Bir, iki, üç sana. üç de bir,
Şöyle.
Şöyle koyalım.
üç de sana.
Evet.
Şöyle bakalım kutuya, kartlara.
O zaman o zaman ben de
Bayağı kart var. Burada futbol topu çıkar inşallah.
İnşallah.
Evet, umut ediyoruz bakalım.
Evet, ben de mekanik adamları açtım ve şöyle, acaba bunda beş T L var mı?
Aç bakalım. Bir dakika. Sanki bunda kart az gibi, öyle değil mi?
Evet, yarısı boş gibi.
Öbüründe mesela çok doluydu. Neyse.
Şöyle bakalım eskisine. Neredeyse eskisinin yarımı kadarmış. Evet.
Yani dur bakalım. Şöyle yapalım.
Evet yani şey değil.
Üçer tane hemen dağıtalım. Ee, Berk'cim üç tane sana.
Evet. Üç tane bana.
Üç tane de sana. Hemen şöyle kutularımızı koyalım.
Evet. Ve
Benim
Şu kutuyu da
arkadaşlar bundan umutlanıyoruz.
son son.
aç bakalım. En çok merak ettiğim bu kutu.
Umutlanalım. Evet.
Bakalım son transferler.
İlk ikinci kutuyu mu alalım? İlki alalım ya.
İlkinden alalım. Birden başlayalım.
Evet, ortaya koyalım şöyle.
Şöyle çıkart. Açamadım. Evet şöyle.
Evet. Ortaya koyalım ama ilk son
Bunu da şöyle. Evet.
Artık bir
transfer diyor.
Bak.
Arda ve Messi'yi bulalım ya.
Evet. Bir de artık şu futbol topu çıksın.
Evet ya. Evet ya, futbol topu.
Şöyle. Evet. Ne yapalım?
Çok güzel.
Evet. Bak Berk üç dedin, altı kutu oldu.
Oo, çok güzel.
Evet. Oo.
Daha alacağımız kutular var.
O zaman o zaman
Evet. O zaman ne yapıyoruz?
Açın.
kartları açalım ama bugün ne yapacağız? Kadro mu?
Bugün kadro.
Evet, kadro.
Bugün çünkü hologram var. Belki hologramda Pele'yi bulabiliriz.
Evet.
Bugün kadro savaşları.
Evet.
Bakalım Enes'in kadrosu mu? Berk'in kadrosu mu?
Berk'in kadrosu. Hadi yeni
Şimdi yeni nesil mekanik.
Yeni nesil mekanikten.
mekanikten başlayalım. O zaman
Hadi.
İki.
ikimiz bir köşeye Ederson Ronaldo.
Messi, Messi, Messi.
Oo, Berk.
İlk kartta.
İlk kartta süper başladı Berk.
Evet. Bu üçlüyü bayağıdır bulmuyorduk diye hatırlıyorum ben de.
Hangisini?
Ederson, Ronaldo, Luvic.
Evet.
Evet. Ama bu üçlü ayrı bir üçlü.
Evet şöyle. Berk güzel başladı. Messi'lerle. Berk Messi'ci zaten.
Evet. Şöyle bir küçüğe yine Ederson
Yine aynı kart.
Messi, Roberto Carlos, Zico.
Ronaldo.
Sen arda arda Ronaldo, o da arda arda Messi çıkarttı.
Evet. Çok güzel.
Evet. Sen Ronaldo'yu seviyorsun.
Berk Messi.
Sana iki tane Ronaldo. O Messi'yi seviyor. Ona da arda arda Messi'ler geldi.
Çok güzel. Bir küçüğe Ronaldo, Ronaldo, Moreno.
Messi, Messi, Messi.
Oo.
Oo, bu ne ya? Ama ilginç, tuhaf yani, neyi biliyor musun?
Evet.
Sana sadece Ronaldo'lar ve sadece ona Messi'ler çıkması çok ilginç.
Çok ilginç.
Ve Berk'e üç tane yine Messi çıktı, üçlü.
Çok garip ya. Üçlü Ronaldo'yu da bulsaydık keşke.
Aklıma şey geldi. Bir önceki videodaki altı tane Pele çıkarması geldi.
Oho. O, o zaman
Berk'in böyle ilginçlikleri var. O zaman ne yapalım?
O zaman sporcu ikinci devre son normal kartı açalım.
Normalini açalım
evet,
Son.
sporcunun.
normal diyoruz çünkü son transfer
Arda'yı bulalım ya.
Evet.
diyemiyoruz.
Arda'yı bulalım.
Bunda Arda Fenerbahçe ama.
Evet.
Bir küçüğe Ronaldinho.
Jack Grealish, Eder Militao, Messi Tel.
Jack Grealish. Evet, Ronaldinho.
Evet, şöyle Ronaldinho.
Bir önceki videoda Quaresma'yı bulamadık.
Üzüldük.
Evet, belki bu videoda çıkar ama artık bu, bu videoda Quaresma aramıyoruz ama çıkacak mı merak ettim.
Aramıyor. Çıkarsa şaşırırım ya.
Sadece merak ettim.
Evet. Bir küçüğe Jack Grealish.
Vijay Vijay Junior.
Vici Junior. Evet.
Vijay Junior demiyorum.
Evet.
Vijay Junior.
Ne bir daha söyle?
Vijay Junior.
Tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar, duydunuz.
Hiç komik değil.
Evet tamam, biz zaten bir şey demedik canım. Çok güzel söylüyorsun.
Evet.
Evet. Belki sinirlendirmeyin.
Şöyle.
Ve
Evet. Şöyle o zaman bir küçüğe Vinicius.
yine
Yeni çıktı Berk.
Vinicius.
Dur.
Vijay Junior.
Evet.
Vijay Junior.
Evet.
Tamam, belki sinirlendirmeyin.
Evet. Şimdi
Şimdi mekanik adamlar sandığı.
<laughs> Var ya, belki sinirlendirmeyin diyorum ama arda arda Vinicius Junior çıkıyor.
mekanik adamlar. Evet.
<laughs> Evet.
Mekanik adamlar ama bu kutu yenisi değil.
Yeni kutu, yeni kutu değil mi?
Yeni kutu burada. Yani kartları burada.
Öyle mi?
Evet. Bir küçük İlkay Gündoğan.
Buffon Arda Güler.
Oo, evet bak Arda Güler Real Madrid, İlkay Gündoğan Barcelona.
Evet.
Evet, ikinize de yeni nesil, yeni transferler çıktı.
Çok güzel.
Evet.
Şöyle ikinci kartlarımızı da açalım. Hadi bir küçük Ronaldo Rooney.
Bu yine Arda Güler.
Yine Arda Güler ve yine sana Ronaldo.
Rooney.
Evet, Berk.
Evet. Ronaldo'ları buluyorum ben de.
Berk'in klasik huyu biliyorsunuz. Böyle aynı
Arda arda.
Hep klasik uyum.
kartları arda arda çıkartabiliyor.
Evet.
Messi de.
Bir küçük Van Basten.
İlkay Gündoğan, Salah, Ronaldo, Nazario.
Lewandowski, Ruud Gullit.
Evet. İki Hollanda efsanesi Van Basten, Ruud Gullit, Lewandowski.
Evet. Çok güzel.
Şöyle.
Evet.
Şimdi tekrar mekanik damak
Şimdi
Aa, tekrar ama
şortu.
bu yeni açtığımız kutu mu bu?
bu, evet bu yeni kutu.
Bakalım yeni açtığımız kutu yeni transferler çıkacak mı?
Evet. Bir küçüğü
Merak ettim.
Neymar Hagi.
Çağlar Söyüncü.
Bir dakika. Atletico Madrid mi? Tamam.
Evet.
Atletico Madrid ise tamam.
Yine.
Hagi çıktı. Biz Hagi'yi seviyoruz. Neymar'ı da seviyoruz.
Hagi.
Ama bir dakika, Neymar burada P S G çıktı.
Evet.
Hmm.
Neymar'ın
Ama evet
İlginç.
Neymar'ın Brezilya, Brezilya hali mi çıkacaktı ya?
ilginç. Evet. Bir küçüğü yine.
Puskas!
Oo, Puskas, ronaldo, Nkunku.
Tamam tamam. Benim, benim artık istediğim bir futbolcu çıkarım ama belki geçemem herhalde.
Yo, belli olmaz. Şu an için Berk önde gidiyor.
Yani doğru söylüyorsun.
Messi'ler, Puskas'lar, Arda'lar, Hagi, Neymar, Salah, İlkay Gündoğan.
Evet. Şöyle bir küçüğü Ronaldo Kante.
Kante!
Kante.
Kante ikini de.
Harika.
Evet bak, bu da son transfer çıktı.
Evet Kante.
Evet.
Şimdi şimdi hologram.
Yani bu kutu yeni aldığımız kutu değil miydi bu?
Evet yeni aldığımız bu da.
Tamam, demek ki son transferler çıkıyor.
Babacığım hologram.
Ve hologram, hologram.
Hologramda mıyız?
Hadi
Evet,
Artık bir
uzun
merak
hologram.
zamandır açmıyorduk.
ediyoruz. Uzun zamandır hologram açmıyorduk.
Bir küçüğü Saka.
Umut Bozok.
Bir dakika.
Oo!
Saka. Bu bizde az vardı Saka böyle.
Micho. Evet, şöyle hemen Atilla Szalai ve Valverde, Umut Bozok.
Evet şöyle koyalım.
Bakalım bir Pele, bir Maradona'yı bulalım, bir futbol topunu bulalım.
Maradona bulursak harika olur Maradona.
Evet.
Evet bir küçüğü Jamal Musiala.
Yine Umut Bozok.
Bir dakika, yine aynı ya, şu Berk'in şu arda arda. Bu ya önemli futbolcular da hoşumuza gidiyor da işte bazen de böyle.
Sevdiğimiz üçlü çıksın ya.
Evet.
Şöyle bir küçüğü Cristiano Ronaldo.
Oo, Cristiano Ronaldo çıktı.
Umut Bozok.
Ya bu, ben bugün Ronaldo'ları buluyorum.
Abdülkerim Bardakçı çıktı. Çok güzel. Evet, bu bu bizde çok az vardı.
Umut Bozok çıktı.
Az ikilisi vardı, bir tane de vardı, o da üçlüydü.
Evet. Evet, bak buna sevindik.
Evet.
Umut Bozok çıktı.
Yine mi? Bak arda arda üçüncü kart.
Yeter ya. Ben, ben Trabzonlu değilim.
Bel
Babacığım.
ama yani şu Berk'in şu huyunu anlamıyorum.
Evet.
Arkadaşlar Berk'te gerçekten bakın. Yani iki tane Arda, iki tane Messi, iki tane Vinicius Junior.
O Cristiano Ronaldo. Evet.
Yani Berk'in böyle bir huyu var.
Babacığım şuraya baksana, Ronaldo'lar.
Şimdi kutu.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi şu, en çok bunu merak ediyorduk.
Şimdi dur babam da açsın.
Bir dakika.
Hologram.
Ben Trabzonlu değilim
Bu hologram mı? Bir dakika.
Evet.
ya.
Bir dakika. En çok merak ettiğim kutu bu.
Hologram.
Bakalım son transfer çıkacak mı?
Evet kutu. Evet.
Çünkü başka yerden aldık.
Evet. Burası benim, burası Berk'in her zamanki gibi.
Açıyoruz.
Aç bakalım. O, durun.
Bir dakika.
Bizde bu kart yoktu.
Mike Maignan ve bu kimmiş? Chiesa. Federico Chiesa, Juventus. Bunu şöyle koyalım.
Şöyle hemen dağıtalım.
Bir dakika. Hemen dağıtın.
Burası Berk'in. Burada benim. Burası Berk'in.
Hemen.
Burası benim.
Şu da senin. Bu da benim.
Evet şöyle.
Ortada. Evet. Birer taneden başlayın. Açın.
Evet o zaman gel kardeşim. Bir küçüğü Haaland
Neymar! Neymar!
Icardi,
Icardi.
Neymar.
Haaland, Neymar. Evet, Haaland da var.
Icardi.
Icardi de var. Şöyle Haaland'ı gösterelim. Bu sende.
Çok güzel.
Neymar ve Cancelo. Şöyle bir dakika.
Evet.
Şimdi
Bir küçüğü Ve dur bu Zaha!
Oo, Zaha.
Zaha!
Evet.
Zaha.
Gerçekten son transfermiş arkadaşlar.
Şöyle.
İyi ki sizi dinlemişiz.
Evet doğru.
Başka yerden almışız. Zaha çıktıysa ve Galatasaray formasıyla seksen altı puan vermişler Zaha'ya.
Doğru. Zaha. Çok güzel. Ben de orada Galatasaray bir futbolcu gördüm acaba kim diye.
Oo. Evet.
Van Dijk çıktı bana da.
Bana ne çıkacak acaba?
Babam da açsın. Bir iki üç ve Nelson.
Güzel bir son transfer çıksın.
Hayır, tamam.
Aa, bugün Galatasaraylılar çıktı ya.
Evet. Bir dakika bir dakika gel buraya gel. Ay, bir kutudan üç tane Galatasaray çıktı. Hemen şöyle koyalım. Bir dakika. Şöyle. Icardi, Zaha, Nelson. Evet.
Evet. Çok güzel.
Güzel kartlar çıktı. Bence e, şöyle şu bana çıkan kart hangisiydi?
Evet şöyle.
Evet, bu size.
Sana çıkan. Evet.
Ben e, şöyle yapalım mı?
Şöyle buraya koyayım.
Nasıl?
Hologramdan birer tane daha açalım.
Ben
Çünkü e, şöyle üç tane alayım. Bir tane de ben açacağım çünkü. Hologramdan bir sana.
Bir tane bana.
bana bana da bir de Messi'nin farklı hali çıksın ya.
Evet, bu bir dakika.
Oo çok güzel olur.
Çıksın çıksın ya. Ben Trabzonlu değilim artık çünkü ben Galatasaraylıyım.
Oha.
Aa, bir dakika bakalım.
Evet.
Ben de kendim bir dakika.
Biz açıyoruz. Dur üçümüz açalım.
Benimki düştü. Bir dakika, ben benimki düştü, açamadım.
Evet. Şöyle. Evet.
Bir dakika, siz açın bakalım.
O zaman bir köşeye.
Ya yeter ya.
Bu ne ya?
Ya bana da çıktı.
Bu da Umut Bozok mu?
Bana da Umut Bozok.
Ya.
Evet.
Evet ya.
Gördüm.
Bende de aynısı çıkarsa artık demek ki bütün kutu aynısı.
Babam da Umut. Şu aha Saka çıktı.
Şöyle çevir bakalım. Şunu açabilir misin?
Şöyle.
Saka. Yine Trabzon.
Bugün Galatasaraylı da çoktu.
Bir dakika ya, çok canım sıkıldı.
Trabzon'da.
Ben açayım ya.
Çok canım sıkıldı.
Ben.
Birer tane daha alalım. Birer tane daha.
Hadi bir güzel bir futbolcu.
Bu kutuda sadece Umut Bozok mu dolu anlamadım ki. Yani bu kutuyu satarken içini doldururken karıştırmadan mı koyuyorlar? Nasıl bir kutu ayarlıyorlar? Daha önce de ne çıkıyordu? Delali çıkıyordu değil mi?
Evet Delali çıkıyordu.
Şöyle.
Şöyle. Üçümüz açalım.
Bir dakika.
Bir.
Üçümüz aynı anda açacağız.
Bir, iki, üç ve Jamal Musiala.
Ya yine
Ya
Yine Umut Bozok.
Umut Bozok ya.
hep sadece fark etti mi? Bugün sadece hologram olarak Ronaldo farklı çıktı.
Evet.
Ya yeter ya. Ben Trabzonlu değilim ya.
Şöyle bir dakika. Şunun en altlarından alacağım. Şöyle, hatta şöyle bir dakika şöyle yapalım. Şöyle yapacağım. Kutuyu iyice karıştıralım. Şöyle kutuyu tamamen boşalttık.
Oo. Şöyle.
Şöyle herkes bir tane alsın.
Herkes bir tane.
Bir tane, sadece bir tane. Ben içinden bir tane seçtim.
Ben de.
Ben de seçtim.
Eğer bu karıştırmaya rağmen aynı çıkarsa yazık. Bu kutu sadece Trabzon Umut Bozok mu çıkacak?
İnşallah bana Umut Bozok çıkmaz ya. Neden ben
Evet, artık yeter. Kaç tane? beş altı tane. Geçenki videoda altı tane Pele buldun. Bu videoda da beş tane Umut Bozok buldun.
Şimdi. Evet. Şimdi açıyoruz. Bir köşeyi yine bu Saka.
Yes çıkmış.
Yine Saka.
Yine
Hepsi aynı ya.
Bana farklı çıktı.
evet. Demek ki buradan da bu kartlardan almamak lazımmış.
Evet.
Bir daha açalım.
Evet. Bir daha. Herkes birer tane.
Merak ettim. Artık farklı bulana kadar açacağız.
Evet, farklı bulana kadar. Farklı bulduğunda artık uzuyoruz. O zaman biz açalım baba. Biz açıyoruz. Bir küçük yine Saka.
Açın siz.
Bana da çıktı.
Yine A, yine aynı kart.
Oo güzel.
Farklı bulursak bırakacağız.
Evet, farklı bulursak ve Umut Bozok.
Şunu açar mısın? Umut Bozok.
Abicim Umut Bozok mu öğretmi ya bunda?
Bak kartlara bak, hepsi birleşik.
Bir de ya ben anlamadım bu kartlar niye böyle. Bir de böyle sinirlenmişiz.
Ya hadi top çıksın ya.
Top çıkıyormuş bir de farklı futbolcu ararken.
O top çıkarsa. Şöyle o zaman biz açalım.
Hayır, bunu bakkalda biri satsa millet bir daha o bakkaldan kart almaz biliyor musun?
Evet.
Hep aynı kartlar satıyorsun abi diye.
Evet. O zaman açalım. Bir iki üç ve
Messi!
İkisi de aynı anda çıktı.
Evet.
Farklı bir kart bulduk.
Evet ve
Evet.
Sonunda be.
farklı karttan Messi. Bir dakika daha ben açamadım. Farklı kart bulunca bırakacağız dedik. Demek ki farklı kartlar varmış.
Evet.
Bir dakika.
Ronaldo Messi aynı anda çıktı.
Yes be.
Şöyle.
Artık bana da farklı bir kart çıksın şöyle bir dakika.
Şöyle ben açayım mı?
Şöyle ben.
Evet. Babam açtı.
Aynı kart çıktı benim şansıma ya.
Evet ya.
Bir dakika, bu bizde var mıydı?
Sonunda be.
Vardı Jamal Musiala.
Cemal Musiala. Diğeri şöyle şöyle biriydi.
Evet. Şöyle.
Hmm, evet.
Ben de Messi'ler çıkartıyorum.
Ben bir tane daha açayım ya. Ben farklı futbolcu bulmadan bırakmayacağım. Siz değil, ben açacağım. Siz buldunuz.
Ben senin için açayım.
Ben kendim açacağım.
Evet. Babam açıyor.
Çok canım sıkıldı.
Ben senin için açayım mı?
Ee,
Yani bu şu kutu istediğimiz gibi çıktı.
evet istediğim ama hologram hiç değil.
Evet. Orada hologram çıktı. Güzel oldu. Bir dakika. Bir dakika.
Şöyle.
Bana da farklı.
O Ronaldo.
Evet. Bana farklı futbolcu çıktı.
Bugün arkadaşlar çok güzeldi ya.
O yüzden
Üç tane Cristiano Ronaldo.
evet.
Ve bir tane de Messi.
Evet, bir de ilginç yanı yine Berk'e Messi çıktı. Bugün Berk Messi'leri buldu.
Aa,
Messi'nin hologramlısını, üçlüsünü, ondan sonra başka nerede? Başka Zaha'yı buldu, Arda Güler'i buldu. Yani bir de şurada altı yedi altı tane yakın şey buldu. Umut Bozok. Evet.
Berk'in bütün hologramları neredeyse Umut Bozok çıktı.
Şöyle yapalım. Yeni kutularımız bunlar.
Evet.
Bizi şaşırtan, aslında istediğimiz gibi olan bu kutu. İyi ki farklı yerden almışız.
Sporcu ikinci bölümde. Evet ama hologram.
Hologram, hologram yani iyi ki üç tane Ronaldo, bir Messi çıktı. O biraz bizi umutlandırdı.
Evet.
Bir dahaki videolarda bakalım hologramda bizi şaşırtacak kartlar çıkacak mı?
Evet. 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 O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Kart açın videoda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.